Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü kanalımızda videomuz Clash of Clans. Clash of Clans'ta neler yapılacak? 9. seviye belediyebinası. Şu an 9. seviye belediye binasını gördüğünüz gibi. Altın maden 12. seviye, iksir 12. seviyede. Kışlalar 10. seviyeye çıkarıyorum. Büyü fabrikası 4, araştırma laboratuvarı 7, kara iksir sonrası 3, iksir de 12 dediğim gibi. Ordular 7. seviye, daha yükseltemiyorum. Gördüğünüz gibi 10. seviye belediyebinası istiyor çünkü 9 da benimki. Havan 5. seviye, hava savunması 5. seviye de okçuklar 10. seviyede, para yetmiyor 11'e yetiştirmek için. <laughs> Okçu kraliçe 8. Barbar kral 11. seviye. Tesla 5. seviye. Tesla da para yetmiyor şu an 6. seviye çıkarmak için. Kara büyü fabrikası 2. seviyede kaldı. Onu yükseltmem lazım. Toplar 10. Dediğim gibi. İksir mesela, iksir deposu da 11. seviye yükseltsem bile, param olsa bile yükseltemiyorum. Çünkü 10. seviye belediyebinası değil, 11. seviye belediyebinası istiyor. Altında aynı şekilde 11. seviye belediyebinası istiyor. O yüzden onları yükseltemiyorum. Şöyle yapalım bakayım, para var mı? Para yok. Duvar yap diyor. Duvar yapmaya gerek yok. O yüzden size bir savaşa gidelim. 750 altını verelim. Ve bir savaşa gidelim bakalım. Savaşta neler yapacağız? Küçük güçsüz ülkeler gelmesini savaşacağımız yerler istiyorum ki hemen yenebilirim diye. Ya burada çok az parası var ya. Ama bu iyidir ama bunu yenebiliriz ya, saldıralım. Şuradan bir girelim hacı. Oh shit. Buradan böyle daldık, hadi bakalım, kazamız mübarek olsun. Şuna bir buz atalım. Buzlayalım abi şurayı. Şunu da buzlayalım, burayı da buzlayalım. Buz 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 buz. Buz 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 buz. Hemen buzluyoruz abi orayı, hemen buzlayalım. Buz buz yapalım orayı. Ve bizimkiler içeri girdiler, evet. Savaşıyor ejderhalarım. Pekkalarım gidiyor.
Ejderhalar iyi gitti ama. İçeri kadar girdiler görüyorsunuz şöyle. Ama ölecek. XY'ye atıyor bak. Şuradaki XY'yi fena vurdu, öldü. Pekkalar ilerliyor. Pekka ilerliyor. Bağlar kadar ilerliyor. Okçu kraliçem de oradan vuruyor. Vuruyor okçu kraliçem belediye binasına. Hadi bakalım. Hadi be çocuklar. Hadi çocuklar. Evet, yendiler. 162 aldık. 2 yıldızımızı kaptık. Gençler. Gençler 2 yıldızımızı aldık. Gidiyoruz. Efsane bir kapışma yapıyoruz şu an. Fena oldu. Adamların neleri var? Ha, şunu yapmamın sebebi arkadaşlar, bazen şu inşaatçıları şu köşelere koyuyorlar. Köşelere koyunca zaman ne oluyor? Adamı içine daldın mı unutuyorsun bazen. Kenarları unutuyorsun, normal ortadan dalıyorsun. Bu sefer köyü bitirene kadar dakika da azaldığı için %97-98'de kalıyor ve 3 yıldız alamıyorsun. Adam çakallık yapıyor. O yüzden kötü oluyor. O yüzden size tavsiyem kenarlardan girin. Kenarlardan girerseniz savaş üstlerine o zaman ortada zaten hemen yıkıp hemen ortada buluşup ortaya hallediyorlar adamlarınız. Ve daha hızlı bir şekilde performansı 3 yıldız alırsınız, çıkarsınız. Onu da söyleyeyim olayım. Başka çocuklar saldırıyor valla. Ama burada pompa da var ama 30 saniye kaldı. Bakalım 30 saniyede ne yapabiliyor? 194 şu an. Evet, saldırıyor çocuklar. Gidiyorlar. 3 pekka var. 3 pekka indirebilecek mi? İndiremeyecek bence. Çok zor. Çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. 14. Pekkalar çok ağırlaşıyor bir de ya. Yüksek seviyeye çıkınca 4. seviye mesela Pekkalar. Benim şu an ağırlaşıyor. Şaşırdım. Helal olsun lan, %100 yaptınız. Helal olsun gençler, helal olsun. 340 aldık. Para bizde. Paralar bizde abi. Şimdi buzlama basıyoruz. Buzlanma iyi oluyor. Dediğim gibi ejderha alırsanız hava savunmasıyla beraber patlatıyorsunuz. Muhakkak bakın şöyle göstereyim ben size. Buzlanmayı aldım mı? Biraz önce savaş zaten görmüşsünüzdür. Ejderha saldım mı? Epey bir ejderha ölene kadar epey ilerliyor zaten.
Bu da sana epey bir kolaylık sağlıyor. Dediğim gibi. Şu içinden şeyi boşaltalım abi. Lazım para. Bomba altı diyor. Hemen tak bombaya yapalım abi. Para varken 18'e çıkmışız. Yine iyi. Bir savaş daha yapalım. Yapalım mı? Ya da yapmayalım. Bunu yapmayalım çünkü şeylerimiz yok. Tek bunu yapalım o zaman. Goblinlere saldıralım hadi. İşte. Buraya aldığını ederiz ya. Sanmıyorum bir şey yapsınlar bunlar bize. Şöyle bakın. Görüyorsunuz. Tak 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 bak. Görüyor musunuz? Hemen 2 dakikada Beşiktaş yaptı yani. Hemen hallediyorlar böyle. Onlar çok güzel oluyor ya. Buzlanmayla bakın bir tanesi halletti. Da PK'lar da gitti. Hemen öbürüne saldırdı. Ve zaten şu an böyle de almış bulunmaktayız. Ve bunu da aldık arkadaşlar. %100 çat çat. Fena savaşıyoruz. 3 ejderha, pekka, 2 balon yeter. Büyü üretelim abi. Büyü de buzlanma dediğim gibi. Gördüğünüz gibi iki savaşta da yaptım. İkisinde de büyücü büyü olarak buzlanmayı seçtim. 9 tane buzlanma alıp ve aynı zamanda ejderhalara salınca ve balonları salınca hemen o hava savunmaları devreye giremiyor. Çünkü buzlanma yapıyorsun ve buzlanma olduğu için de hemen arkadaşlar sıkıntı oluyor öbür taraf için. Seni egale edemiyor kısacası. O da bizim işimize geliyor. Dediğim gibi. Bir de artık 9. belediye binasını ilerlettikten sonra her şeyiniz arkadaşlar. Mesela hava savunması 6. seviye, 7. seviye için para istiyor tabii. Ve normal artık duvarlara mesela ben bunlar 6. seviye duvara 7. seviyeye basıyorum yavaş yavaş. 7'ye 8'e doğru basın paranız varsa. Haberiniz olsun. Kanalımızda bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada videolarımıza devam edeceğiz. Bu ara biraz video çekemedik. Ama videolarımız tekrar tekrar atılacak. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Ve yorumlarda yazarken arkadaşlar istediğiniz yorumları yazıp oyunlarla ilgili bizim için de size için oyunlar çekebiliriz. İstediğiniz bir konuyla ilgili oyunda hem siz hem de arkadaşlarımız da bilgilenmiş olur bu sayede. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Tekrardan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim size arkadaşlar.